Gamerboy'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle online kafa topu hesap çekilişi yapacağız arkadaşlar. Bunun duyurusunu yapacağım. Şimdilik şöyle bir, bugün ayın 22'si herhalde. Aynen öyle. Bugün ayın 22'si, 2 gün sonra arkadaşlar 24'ünde bunu açıklayacağım sizlere arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çekiliş için yapmanız gerekenlerden birisi, aşağıda linkini bırakacağım forma gerekli bilgileri doldurmanız gerekiyor. Bir saniye. Evet. Evet arkadaşlar, gerekli bilgileri doldurmanız gerekiyor. İşte YouTube kanalımıza abone olmanız lazım ve abone olduğunuz kanalın ismi herkese açık bir şekilde bunu paylaşmanız lazım. YouTube'daki bu videoyu. İşte onunla ilgili belli başlı forum şeyleri olacak arkadaşlar. Yalnız bunu biz dikkatle şöyle bir şey yapalım. Evet. Biz buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kimler yaptı yapmadı onları ayırt edeceğiz. Ona göre çekilişlerimizi yapacağız arkadaşlar. Onun için alttaki linkten dediğim gibi formu doldurup gerekli bilgileri falan bir saniye. Evet, gerekli bilgileri doldurunuz ve bu şekilde çekilişe katılma hakkına sahip olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Dediklerim bu kadar. Dediğim gibi bunları yaparsanız çekilişe katılmış olursunuz diyorum. Ve arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.